Herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir videomuzla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Sniper 3 herhalde. Tam oyunun adına bakmadım. Bugün onu oynayacağız. Evet. Tabii oyunu ilk indirdiğimiz için öğreticiyle başlıyoruz. Gördüğünüz üzere oyuncu kullanıcımızın ismi Misafir 7625. Bakalım asıl görevimiz ne olacak? Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayınız. Bildirimleri açtığınız esnasında video attığım an size bildirimi düşecektir. Muhakkak bildirimleri açmayı unutmayınız. Lafı fazla uzatmayalım, oyuna başlayalım. Hedefimiz kırmızı ceket. Evet. Hadi bakalım. Oy, çeneden gitti, çeneden. Allah Allah, çene. Hadi. <clears throat> Hadi bakalım. Hırsızı yakala. Kaçan suçluyu öldür. Hemen yanındaki köşede bir turist sırt çantası çalındı. Turistin bütün parasını ve belgeleri alan suçlunun kaçmasına izin verme. Emredersin. <laughs> İkinciyi kaçırmam. Oy. Anında çat. Hadi bakalım. Devam. Donatalım. Ve ilk görevimizi başlayalım. Acil arama. Çatı. İlk bölümler kolay olur ama son bölümlerde çok sıkıntı olacağını %100 eminim. Yani ilk bölümde sizlere daha fazla <clears throat> canınızı sıkmak istemem. Anam dur, yanlışlıkla şey yaptım. Evet. Benim sesime ne oldu ya? <clears throat> Evet, sesimiz iyi inşallah. Hadi bakalım. Devam. Bu sefer aranan kısmını oynayacağız. Bakalım birinci bölüm. Kırmızı kafayı öldür. Kırmızı kafa. Hayır. İkincisini de kaçırma. Çantasından beline tam. İlk seviye kolaydır. Bakalım ikinci seviyede ne olacak? Görevimize bakalım. Hemen silahımızı yükseltelim. Bu arada arkadaşlar bu oyunda bunun hilesi de var. Ama biz hilesiz kısmını oynayalım ki en azından görev zorluğu ne kadar zor olduğunu hem ben hem de sizlerle birlikte görelim. Görmek istiyorum tabii ki. Hadi bakalım. İlk kafa. Ben çok beklettim. Direkt vurmam lazım. Hadi bakalım. Evet, normalde bu ilerleyen bölümlerde hareketli adamlar olacaktı. Şimdi ilk bölüm olduğu için hemen hızlı hızlı bitirmeye çalışıyorum. Çatı temizlendi. Hadi bakalım. Devam. Evet, şefimiz diyor, silah mağazası harika bir başlangıç paketi ve sana yararlı olabilecek başka ilginç paketler sunuyor. Gidip bakmayı unutma. Unutmam ama lazım değil. Hadi bakalım. Silahımızı da güçlendirelim ve başlayalım. Evet. Şimdiki görevimiz nedir sizce? Bakalım bakalım bakalım. Evet. Karısına rehin almış. Kadınlara el kalkmaz. Yürü git. Oy. Şu anlık değerlendirmeyeceğim çünkü video esnasında olduğu için. Videodan sonra değerlendiririm.
Selam arkadaşlar, Arena of Valor'la birlikte çok eğlenceli.
Ben de <laughs> az şaşırdım bir an reklam gelince, o yüzden durdurdum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin.
Evet, görevimizi bir okuyalım. Senin için bir paket var. Çantayı alan adamı yok et. Kara borsa piyasasında bir böbrek satın almak isteyen adamı yakalamak için bir yem yerleştirdik. Suç konusu çantayı alır almaz onu indir. Evet, gelen bu. Getiren bu. Alan bu. Hadi bakalım. Alır almaz indir. Çat. Aslında o polisi de indirmek gerekiyor ama oyun gereği maalesef eminim. Maalesef indiremiyoruz. Hadi bakalım devam. Arkadaşlar yani sürekli arkadaşlar ne demek de hiç şey olmuyor. Hoş da olmuyor. Gene reklam geldi. Sürekli böyle yapacağız herhalde. Başlayalım. Olmadı 30 şeyine kadar bir bakayım. Eğer ki zorlanırsak videoyu öyle bırakırım. Sen de git. Sen de git. Polis nasıl çatışma? Polis de çatışması lazım ama. Ühühü. Kelle. Hadi bakalım. Ya kafadan vururuz, sıkıntı yok. Çat. Mecbur reklam geldi. Bunu geçemiyorum maalesef. Evet, Lords Mobile oynamak istiyorsanız açıklamada bırakabilirim. Yani unutmazsam bırakırım. Geçemiyorum reklamı.
Lords Mobile. Şimdi oyna.
Aynen. Hadi bakalım. Günlük görevler başlayalım. Başlayalım. Başla hocam. Heh. Hadi bakalım. Görev. Oy. Tamam.
Fazla şey Tamam. İşte çok zor. Aha. Abi ne alaka ya? Ya kusura bakmayın yani <laughs> ilk şeyleri salladım tutmayınca. Evet. Az önce yine reklam geldi ama uzun bir reklam. O yüzden daha fazla da beklemek istemedim. Hem sizi hem de video izleyenler için aşırı da sıkmak istemedim. O yüzden bu bölümü bir 15 bölüme kadar bir geleyim. Ondan sonra şey yaparız. Silahlı koşucu. Nerede hocam? Nerede? Aa, orada. Evet. Ya sürekli reklam gelir diye şey yapıyorum da. Hadi bakalım. Son geri sayım. Akıllı telefonu olan adamı öldür. Bankaya bir bomba yerleştirildi ve birkaç saniye içinde uzaktan patlatılacak cep telefonunu bombayı aktive etmeden öldür. Kalpten.
<coughs> Arkadaşlar bu 15'e kadar gelelim. Bunda ise 2'ye kadar gelelim. Ondan sonra bölümümüzü bitiririz. Bir sonraki videoda buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. <clears throat> Şimdi devam edelim. Evet. Ve indirildi. Headshot. Hadi bakalım. İlk bölümümüz bitti. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam ki. Evet. Görevimiz kırmızı alarm. Lüks marka Fancy Trains Internet. <coughs> Kusura bakmayın, boğazım son günlerde bayağı bir kötü oldu herhalde. Ben de anlamadım. Kırmızı çanta çalan adamın kimliğini belirledik. Kaçmasına izin vermedi. Kırmızı. Herhalde oyunun sesi o. Yani kısmaya çalıştım. Hani ayarlar varsa kısayım diye. Yok. Bulamadım. Ay abi reklamı sevmiyorum ya. Kusura bakmayın. Yani ilk video tövbe yarabbim ya. Abi reklam sevmiyorum ben arkadaş. Korkak intikam. Bakalım. Gizli suikastçıyı öldür. Eric Tart kardeşi bir polis tarafından öldürüldükten sonra nöbetçi polisleri öldürmeye başladı. Memur Kevin yeşil bir sırt çantası ile eve gidiyor, onu koru. Evet hacı. Kesin sen busun. Aynen. Tahmin ettim. İyi atış. Bingo. Hadi.
Şimdi buna ne kaldı? Chat. Yok. Bu da olmadı ya. Neyse. Buna 15'e kadar gelelim. Şu an 13'teyiz. Son 2 bölüm kaldı. Özel harekattan da bir bölüm yaptıktan sonra videomuzu burada sona ereceğiz. Erdireceğim öyle diyeyim. İki kaçak öldür. Polisten kaçan bu iki suçlu yakalanmamak için herkesi vurmaya hevesli. Başka bir trajediye yol açmadan onu öldür. Neydi bu? Bir gitti. İki de gitti. Hadi bakayım evine. Çat. Omuzdan. Seviye atladık. Hadi bakalım. Devam. Ya arkadaş bu ne kadar reklam. Anlamadım gitti ya. Üç, ne kadar eksik. Ananı. İntihar saldırısı. Hadi bakalım. Yani bazı arkadaşlar yanlış düşünce olacak ama oyunun altyapısı bu. Evet. İntihar bombacısı. Nerede? Ha. Aa, vuramadım. Vuramadım. Lan vuramadım. Patlatacak. O vuramadım ya. Çat. Oh be. Vuramadım. Lan kaybedeceğim diye korktum ama. Hadi bakalım devam. Devam, devam, devam. Ya arkadaş bu kadar reklam gelmez ama ya. Hadi bakalım. Direkt montajı koyayım koymayayım bilmiyorum. Adam bırakıldı, bırakıl.
Bam. Oy. Oy. Evet. Bu kısımda ay sokacağım reklamına ha. Yok arkadaş, ne yapsam engelleyemedim ya. Vallahi kusura bakmayın gerçekten. Ha, unutmadan hemen söyleyeyim. Nimo TV'de Muratcan _Demirci yazdığınız zaman hemen orada 160 takipçi gözüküyor. Direkt oradan gelip takip edebilirsiniz. Müsait oldukça da yayın açıyorum. Gelirseniz hem beni mutlu edersiniz hem de desteklemiş olursunuz. Hadi bakalım, son bir bölümümüz kaldı. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. İkinci bölüm. Soyu tehlikede olan. İki hayvan kaçakçısı nesli tükenmekte olan türlerin binlerce nerede satacaklarına karar vermek için karanlık bir tünelde buluşacak, onlara çabucak haklar. Ondan size bile alet. Hadi bakalım. Keskin Nişancı Murat. Evet. Hadi bakalım, gel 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 gel. Evet. Hadi bakalım. Çat. Oh shit. Hadi bakalım. Evet. Bu bölümümüz bitti. Bu bölüm, yani özel harekat bölümünde son 3 bölümümüz kaldı. İkinci bölümümüzde de hemen yemin ederim var ya, söyleyeceğim, bu reklamı şikayet edeceğim ha.
Ben açıyorum. Dikkatli olmalısın. Kırmızı 7.
Vay canına.
Neyse, son olarak da yani arada reklamları gördünüz ama olsun. Şimdi bir olaya el atayım. Şimdi ilk bölümümüzde 15 bölümünü oynadık. Bu geriye kalan son 15 bölüm kaldı. Özel harekat bölümünde de ikisini oynadık. Son 3 bölüm kaldı. Bunları bitirdikten sonra hemen bakalım. İkinci haritamız Porter haritasında oynayacağız. Bakalım bizim için ne kadar zorlu bir harita olacak. Bakalım. Hayırlısı neyse olsun. Şimdi gelelim, videomuzu burada sona erdirdik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayınız. Bir sonraki videoda bu bölümü kaldığımız yerden devam edeceğiz.